Arkadaşlarımızın değerli başkan yöneticileri, kıymetli esnaf sanatkar arkadaşlarım, çok kıymetli Eskişehir halkımız. Bugün ahilik haftamızın başlangıcı. Rabbim bu haftamızı mübarek kılsın, bereketimiz bol olsun. Ahilik Teşkilatı sekiz yüz yıl önce esnafların ve halkımızın sanat sahibi olabilmesi ve ülkemize göç eden Moğolların, İran'dan, Horasan'dan göç eden insanların sanat sahibi olabilmesi için kurulmuş esnaf teşkilatının adı. Gerçekten ahiler o yıllarda yokluk içinde insanları sanat sahibi yapmış, sanatkar yapmış, ülkemizin kalkınmasında önemli rol oynamışlardı. Bunun yanında yine Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşunda önemli görevler yapmışlardı. Ahi Evran Veli Horasan'dan göç ederek Osmanlı Teşkilatı'nın kuruluşuna ve ülkemizin zanaatkar yetiştirilmesine önemli katkılarda bulunmuş. Gerçekten çok büyük hizmetleri olmuş. Ben Ahi Evran Veli'yi bugün rahmetle anıyorum. Ülkemizi bize emanet eden, ülkemize hizmeti geçen tüm şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Ülkemize hizmeti geçen herkese esnaf ve sanatkarlarımız adına saygılar, sevgiler sunuyorum. Ahilik haftamız kutlu olsun.